Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Halka arz hisselerini yakından takip ediyor. Gerektiğinde paramcıklayıp oradan toz oluyoruz. Bulls girişimi hakkında dedikodu yapacağız arkadaşlar. Tavanda bekleyen lotlarına bakacağız. Yarın ne yapar bunun hakkında konuşup videoyu kapatacağız. Kısaca kapanış verilerine bakacağız. Arz fiyatı on iki lira on sekiz kuruştan güncel fiyatını on altı lira on dokuz kuruşa getirdi. Üçüncü işlem gününde üçüncü tavanını çekerek yatırımcılarına yüzde otuz iki nokta doksan iki oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilmiş olan emir sayısı üç yüz otuz iki, gün içi el değiştiren lot sayısı kırk beş milyon dokuz yüz sekiz bin doksan üç lot el değiştirmiş bir günde arkadaşlar. Bu da yüzdesel olarak baktığımızda yüzde altmış üç nokta otuz iki yapıyor. Birinci ve ikinci günü yaklaşık olarak yüzde iki küsürlük bir el değiştirme varken üçüncü günde yüzde altmış üç oranında bir, e, yüklü miktarda bir el değiştirme oldu arkadaşlar. Toplamda el değiştiren lot sayısına yüzdesel baktığımızda yüzde altmış yedi nokta seksen üç oranında el değiştirme olmuş toplamda üç günlük performansında ve tavanda bekleyen lot sayısı yedi milyon dört yüz on sekiz bin iki yüz otuz yedi lot tavanda alım emriyle kapanışa gitti. Biliyorsunuz dün canlı yayında konuşmuştuk. yetmiş iki milyon tavanda lotu vardı arkadaşlar. Oransal olarak eksilme olursa iki gün daha tavan yapabilir gibi görülüyor demiştik ama hiç de öyle oransal gitmedi arkadaşlar. Ee, bir gün tavan gitti. Artık bundan sonraki süreçte yani yarın herkes ayağını denk alsın arkadaşlar. Bu yedi milyon dört yüz on sekiz bin lotla tavana ya koşturarak gider, grafik çizerek gider, yani direkt tavandan açamayabilir arkadaşlar. O yüzden e, tetikte olalım. Satıp kaçmak isteyenler için e, fırsat verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hareketli ortalamada olacaktır. He, ben şirketi beğeniyorum, uzun vade tutarım diyen arkadaşlar için sıkıntı yok ama ben shortçuyum, tavan serisinde parayı tırtıklayıp emcikleyip kaçacağım diyenler için tetikte olmakta fayda var. Yarın hareketli ortalamada olacaktır. O arada kaçmak isteyenler kaçabilir. Tavan lotun toplam lota oranına baktığımızda yüzde on nokta yirmi üç oranında ediyor arkadaşlar. Toplam lotumuz yetmiş iki milyon beş yüz bin lotu var idi tavanda. Evet, kapanış verileri bunlar arkadaşlar. Yarın yine karşınızda olup tekrar yeniden dedikodusunu yapacağız. Ki hareketli ortalamaya düştüğü zaman zaten grafik üzerinden yorumlamaya devam edeceğiz şirketi. Son halka arzların hiçbirine ben katılmadığımı sizlere söylemiştim. Zaten piyasa çok kötü arkadaşlar. Borsa İstanbul bugün gördüğünüz yani kıpkırmızı bir şey aldı. Hal aldı. E, piyasa kötü olduğu üzere son gelen şirketlerin zaten hali iyi değil. Yani geçmiş üç yıllık performanslarına baktığımda böyle stabil bir karlılık artışıyla gelmemişler yani. Buna nazaran piyasanın da kötü gittiğini göz önünde bulundurursak pek de böyle iyi performans yapabilecek kağıt yok gibi görülüyor yeni kağıtların içerisinde şimdilik. Şimdilik arkadaşlar bu şekilde. Kapanış verileri bunlar. Yarın yine arkadaşlar tekrar karşınızda olacağız. Dediğim gibi yarın tetikte olmakta fayda var. Ya koşturarak tavana gidebilir, pozitif açacaktır. Ya koşturarak tavana gidebilir veya geri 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 vitese de takabilir. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.